Arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizinle çılgın hırsız oynuyoruz. Yani minyonların. Şimdi başlıyorum oyuna. Güzel bir oyun olduğunu düşündüm. Ben de video çekmeye karar verdim. otuz beş tane muz toplayacakmışız. Öyle yazıyor. Görev bu. Görevin bir tanesi. İlk görevler kolay oluyor tabi. Gittikçe zorlaşıyor. Ve bunu yeni yüklediğiniz zaman bu size şeylik size gösteriyor ne yapacağınızı. Yanmıyorsunuz. Yani ilk başladığınız zaman yanmanıza izin vermiyor. Duruyor yani. Çarpacağınız zaman duruyor. Bu arada yedi tane aboneye ulaştım. Abone olan herkese çok teşekkür ederim. on tane abonem olunca sihirbazlık numarası çekeceğim dediğim gibi. Şimdi görevi tamamlamışım. otuz beş tane şeyi. Şimdi ikinci bölüme geçtik. Bakalım ikinci bölüme geçelim. Bakalım ikinci bölümde ne isteyecek? iki yüz elli metre gide-, gitmeye çalışacağız. iki yüz elli metre. Görevimiz o. iki yüz elli metre. Metreyi şu sağ en üst köşedeki sayıdan öğreniyoruz. Sağ en üst köşedeki yanında kupa olan kupadan ondan öğreniyoruz. iki yüz geçti mi bilmiyorum. Herhalde iki bindir. Oyunu çözemedim. İngilizce olduğu için bunun Türkçesi yok. İngilizce olduğu için bir şey okuyamıyorum. Bazılarını o da okulda öğrendiklerim bazılarını. Şimdi yan. Hiç sevmedim bölüm. O kararım. Ve bu bölümde kazandık. Üçüncü bölüme geçtik. Bakalım üçüncü bölümde ne geçecek. O, bakalım ne diyor. Hiç anlamıyorum. İngilizce, ben İngiliz falan değilim. İngiliz olsam anlardım. Ya da İngilizce bilseydim. O yüzden rastgele oynuyorum işte öyle. Aa, görmedim. Boş ver, yeniden oynarız. Tabii. Böyle dikkatsizlik böyle olur işte arkadaşlar. Tekrar oynayalım hadi bakalım. Çok dikkatli olacağım.
Hadi bakalım. Çok dikkatli olmamız lazım. Bakalım dikkatli olunca ne kadar gidebiliyoruz. Bayağı bir gideriz herhalde. Şu an çok dikkatli gidiyorum. Bu elektrik herhalde yeni geldi. Dörtlü. Üst üste. Bunun üstüne hoplayamayız. Altından geçmeliyiz. Uzun olduğu için. Şu an dikkatli oynama güzel. Güzel gidiyorum. Şimdi telefonu hareket ettirerek sağa sola geçeceğiz. Ben tableti hareket ettirerek gidiyorum şu an. Elimle değil yani, tableti hareket ettirerek. Tablet sağa sola hareket ettiriyorum. O da sağa sola gidiyor. Bakın dikkatli olunca bu kadar çok gidiliyor yani. Ana ana. Hoplayamadık üstünden. Çok dikkatliyim. Kendimi tebrik ediyorum. Bir tane daha oynayalım. İstemiyorum. Daha o kadar param yok. Keşke bunda bölümler değişseydi yani minyonlara. Belki daha hızlı olabilirdi yani. Hep aynı şeyi oynuyoruz. Yani oynadığımız yer değişseydi. Daha güzel olurdu bence. Hep aynı yerde oynuyoruz ama görev oluyor. Ama yine yandık. Yine yandık. Ne oluyor? İki tane minyon çıktı şu an. Hiç şey anlamadım. Çok kötü. Oyun iki tane minyon çıktı. Yine oynuyorum. Benim o kadar param yok anla, ben fakirim. Fakir fakir fakir. Fakirler paracıklar versinler bana. Bana biraz para verin, ben fakirim. Fakire para vermek sevaptır. Oyunda sevap işleyin değil mi? Oyunda sevap işleyin biraz daha. O minyonlar kayıyor, çok güzel. Keşke oyunda sevap işleyebilseydik. Herkes birbirine para verirdi. Ama ben verir miydim? Ben de verirdim. Ama bana para verenlere. Oyunda sevap işleyin. Oyun sevabı olsun. Günahlarınız oyunda çoğalmasın. Yanlışlıkla çok kötü oldu. Bunu da hoplayalım bari. Uf, ışın ışık. Işın ışık ne ya? Bunun üstüne hoplayamıyoruz ama ne yapacağız? Bu geliyor. Benim yapacağım bir şey yok yani. Hadi devam edelim. Bir tane daha oynayalım. Bu da da. Tut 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 tut.
Ve başlıyoruz. Ya onun üstüne yapacaktım ama ben, ben. Çok sinir oluyor ya. Hadi tekrar oynayalım. İlk başta siz bir şey yapmıyorsunuz. Kendi kendine oynuyor. Bu yere düştüğü itibaren siz oyuna başlıyorsunuz yani. Orada kendi kendine zıplıyor. Siz bir şey yapmıyorsunuz. Sonunda kurtuldum. Of. Son anda yaptım elimi. Yol ayrımı. Biz sola gittik. Sola sağa gitmişiz lan. Aa, ya of. Üstümüze düştü, başımıza düştü, üstümüze düştü, başımıza düştü. Ben bir tane daha oynayacağım. Çok sinirimi bozdu oyun. Rızsal. Benim param yok, benim param yok. Hadi başlayalım. Of çok kötü oldu. Birden döndüm. Yol ayrımı, bu sefer soldan gideceğim. Muzları, muzları toplamaya çalışıyorum. Muzları top, topladıkça para kazanıyorsunuz herhalde. Yok para değil de bir şeyleri muzla alıyorsunuz yani. Para yerine burada muz kullanılıyor. Of ya burayı sevmiyorum ya. Burayı sevmiyorum. Yanda hiç oynayamıyorum. Aşağıya başım gitmiyor. O yüzden yanda oynamayı hiç sevmiyorum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenme butonuna abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.